Ve son dakika gelişmesi de ekranlarınıza yansıyor. Adli tıpta ilk bulgu paylaşıldı. Sabah gazetesi ulaştı. Hemen sizinle paylaşmak istiyoruz. Abinin kolundaki diş izlerinin Narin'e ait olup olmadığı merak ediliyordu. Ve ilk bulguda diş izlerinin Narin'e ait olmadığı ortaya çıktı. Narin'in diş ve çene röntgenleriyle karşılaştırılıyor. Ön raporda şöyle yazıyor sevgili izleyenler. Detaylı bir şekilde hemen aktarayım sizlere. Diyarbakır'da 21 Ağustos günü kaybolan ve bir daha kendisinden haber alınamayan 8 yaşındaki Narin Güran'la ilgili başlatılan soruşturma devam ederken kolunda diş izi bulunan küçük kızın gözaltındaki ağabeyi EG İstanbul'a Adli Tıp Kurumu'nda tetkiklerden geçirildi. Savcılık Narin'e ait diş ve çene filmlerine ulaşarak adli tıpa gönderdi. 18 yaşındaki EG'nin kendim yaptım dediği kolunda bulunan ısırık izinden örnekler alındı. Adli Tıp Kurumu'nda yapılan incelemede şüpheli AB'de Narin'e ait DNA izi bulunamadı. Diş izinin Narin'e ait olup olmadığı belirlenemedi. İstanbul Adli Tıp Kurumu soruşturmayı yürüten Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına bu tespitleri içeren ön raporu gönderdi. Son dakika bilgisi sevgili izleyenler. Öte yandan köydeki bazı kuyularda yeniden arama tarama faaliyetleri de gerçekleştirildiği bilgisi var. Narin'in 21 Ağustos Çarşamba günü Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde kaybolduğu, ailesinin durumu yetkililere bildirmesi üzerine kayıp başvurusu yapıldı biliyorsunuz. Yapılan çalışmalardan sonrasında Narin'e ait herhangi bir iz bulunamamıştı. Ancak sonrasında abisinin kolunda diş izleri ortaya çıktı ve bu diş izlerinden de şüphe duyuldu haliyle. Narin'e ait olup olmadığı yönünde inceleme başlatıldı ve yapılan son çalışmada Narin'in en son diş muayenesinde çektirdiği diş ve çene röntgenine ulaşıyorlar. Söz konusu diş ve çene röntgenleri İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderiliyor bu süreçte. Sonrasında ısırık iziyle Narin'in diş ve çene röntgeni karşılaştırılıyor. Kolunda diş izi bulunan küçük kızın gözaltındaki abisi EG'nin kolundaki izleri Narin'e ait olmadığı ortaya çıkıyor. Ve Sabah'ın ulaştığı bilgilere göre de sevgili izleyenler, Narin'in DNA izi abisinde yapılan tetkiklerde bulunamıyor.